Merhaba arkadaşlar, ben Anıl Oyunda. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın 4. bölümünü oynayacağız. En son arkadaşlar doğal balkonumuz olmuştu. Şuradan göstereyim onu da. Ama daha çok iyi olamadı. O yüzden biraz daha geliştireceğim balkonumu. Şimdi balkonumu şöyle bir çıkalım. Bak. Şöyle merdiveni de var. Güzel ağaç. Bir dakika. Bu merdivenleri şimdi ne için kullanalım? Halen onunla bir fikrim şeyim yok. Şimdi table'ımız nerede? Crafting. Şunların hepsini çevirir misin? Çit yapacağım lan ben. Çit bunda yanlış oluyor lan. Şu anda benim yapmak istediğim aslında çit kapısı. Şunların hepsini bir merdivene çevirelim. Şimdi biraz da odun kazmam. Ya blok işte. Blok gerek, blok. Bunlardan hiçbir şey çıkmaz. Blok yapacağım. Şu biraz ucuna bir şey koyacağım. Ucuna bir şey yapacağım. Yani şöyle güzel durması için arkadaşlar. Ha, bir de düşük pil yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu 5 bölüm yapacağım. Bundan sonra son bir bölüm ve Minecraft P Survivor bitecek. Biraz sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi sesli konuşacağım. Ve arkadaşlar bir dahaki videonun gelmesini de istiyorsanız artık bunu söylüyorum. Bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız 5 like gerekiyor. Yani bir dahaki videonun eğer son bölümünün gelmesi için 5 like gerekiyor. Nereye düştü? Nerede? Bizim ev nerede lan? O evi kaybettim zannettim de etmemişim. Kendimize bu arada bir balta yapsak da iyi olur. Bu da neyse, bir dakika. Şunları şöyle kazalım arkadaşlar. Hemen tamam. Şimdi evimize gidelim. Şunları bir odun play'e çevirelim ilk önce. Evi belki iki katlı yapmama gerek var mı? Onunla hiçbir fikrim bulunmuyor. Bulunmamaktadır. Şimdi 20 blok. İyi. Dur. Tamam, 20 blok çok iyi. Ne şimdi? Düşmeyelim daha deminki gibi.
Şimdi bir dakika. Aa! Vallahi çıldıracağım abi. Şuradan blok koyabiliyor muyuz? Hadi ya, hadi ya. Of. Gıcık oluyorum şu düşmeden de. Hep düşüp duruyoruz. Hı? Dur. Lan. Hemen şöyle. Bu arada biraz yorgunum ama yine de video çekeyim dedim arkadaşlar. Heh, tamam. Heh. Şimdi oldu. Şimdi şöyle şöyle mi yapalım? Nasıl yapalım? Tam bir bilgim yok. Arkadaşlar bu videoyu da aslında bitirsek mi ki ya? Ya bilmiyorum. Ya da arkadaşlar ben bunu son bölümü yapacağım arkadaşlar. Son bölümü bitirelim. Ya şöyle bir şey yapayım. Bunu çok kısa yapacağım. Sadece 4 dakikalık bir şey. Biraz kısa bir video oldu. Neyse böyle de oldu ve burada Survivor serisini bitiriyoruz arkadaşlar. Minecraft Survivor serisi bitti. Artık bir şey kalmadı diye kısa kaldı. Bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.